İkinci kızlarını kucaklarına almaya hazırlanan ünlü oyuncu Ümit Erdim'le eşi Seda Erdim, Etiler'deki bir AVM'de görüntülendi.
Evet, merhabalar.
Haberleşiriz abi.
<laughs> Abi yengeyi bıraktın gitti. Doğuma çok az kaldı zaten. <laughs> Ne olur ne olmaz.
Bırakır mıyım ya? Yer mi abi? O cesaret kimde var?
Yok mu?
Yok abi. Biliyorsun hanımcıyız.
Ümit Erdim'e sık sık tekrarladığı hanımcılık kazanacak açıklamasının çok kullanılan bir söz haline geldiği hatırlatıldı.
Slogan oldu zaten hanımcılık kazanacak diye.
Aynen. Bir kendi içinde bir marka oldu galiba.
Evet.
Bir de o markaya uyanlar uymayanlar. İkiye de böldük erkekleri biraz ama çaktırmıyorum çok.
Ama genelde çevrendekiler uyuyor.
Kanka beni el altından çok eleştiren de var. Bizi yakıyorsun, çok mu abarttın falan diyen de çok ama ben memnunum hayatımdan.
Siz bu durumdan memnunsunuz herhalde.
Yani memnun olmaz mı ya?
Tabii ki. Yani memnunum. Bak sessizim, evet, hiç muhalefet olmuyorum şu anda, dinliyorum.
Değil. Ya tabii demez. Aynen.
Ünlü oyuncu 2 gün sonra doğum yapacak olan eşinin hamburgere aşerdiğini anlattı.
Abi 2 gün sonra aynen.
Doğum öncesi son yürüyüşler herhalde.
Malumunuz bizim eve bir tık uzak bir noktadayız ama burada olan bir hamburger zinciri yüzünden hanımın da son taleplerini yerine getiriyoruz. O yüzden ben de eski şişman olarak oturduk, birazcık kötü beslendik, bir şeyler yaptık, çaktırmıyoruz, devam ediyoruz.
Ümit Erdim eşinin hamileliği döneminde kendisini hiç zorlamadığını da belirtti.
Ya Seda ilkinde de Sese hamileyken de hiç öyle bir şey olmadı. Yani tuhaf şeyler yaşamadık değil mi biz?
Yok, yaşamadım.
Bir de öyle anlık şeyleri yok. Beni hiç mesela hani Allah var hiç öyle strese, krize sokmadı yani. Böyle gece hani şey hikayeleri vardır ya böyle gece 4'te kalkıp ya Aralık ayında karpuz ara.
Karpuz aradım, erik aradım.
Hiç öyle bir şey yok abi bizde. Bir, genelde 2 gün sonraya şey yapar. Seda 2 gün sonraya aşerir.
Hani canım çekiyor, canım çekiyor, acelesi yok.
Aynen.
Hani bir gün gidelim yiyelim, o kadar.
Ha, aynen.
Erdim ikinci bebeklerine Ela adını vereceklerini söyledi.
Peki isim belli mi efendim?
İsim Ela. Onu Ses bir röportajda patlatmıştı
İsim belli.
Evet.
ya. Aynen. Ela. Ela abi.
Neler hissettiriyor peki ikinci bir bebek size?
Abi tabii şimdi bir de kız olunca tekrar şey durumu oluyor. Yani ulan diyorsun sesi görüyoruz evde önümüzden geçiyor mesela. Diyorum, ulan bir tane daha bundan. Hani nasıl olacak diye böyle bir garip bir düşünce var. Göreceğiz. Hani Allah bütün çocuklara sağlık versin. Beraber güle oynaya inşallah büyürler.
Sizin için?
Ben çok heyecanlıyım ikincisine. Yani ilkinde bu kadar heyecan yapmamıştım, onu konuşuyorum Ümit'le. Çünkü artık biliyoruz yani hani ve bir kızımız var. Büyüttük, neyle karşılaşacağız bunu biliyoruz.
Evdeki pembe setup da bozulmuyor abi.
Aynen.
Aksesuarlarımız değişmiyor. O yüzden şanslı. Ha,
<laughs> Aynen.
Oyuncaklar gene aynı şekilde.
sıkıntı yok. Devam.
Ünlü oyuncu eşiyle geçen günlerde Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un düğününe katılmıştı.
Mutluluklar iyi olacak. Onlar da çok iyiler. Daha da iyi olacak. Yıllanacaklar. İnşallah onlar da istedikleri hayatı çoluk çocuklu yani istiyorlar.
Çoluk çocuk. Aynen.
İsteyen herkese nasip etsin diyoruz ya.
Amin.
Hani onlar için de hep en iyi dileklerimiz var abi.
Seda Erdim, Ümit Erdim'in kendisine çocuk bakımında çok yardımcı olduğunu ifade etti.
Ümit zaten Ses'in doğumundan bu yana çok yardımcı. Yani biz 2 yaşına kadar bize <laughs> yani hani aileler de dahil olmak üzere kimseden biz yardım istemedik.
Hayırdır oğlum? Hayırdır.
Biz kendi içimizde hallettik. Hep Ses'in böyle bakımı da olsun, bir şey de olsun. Şimdi de zaten artık benim karnım burnum da hani sesle çoğu şey yapamıyorum. O yüzden o konularda çok destek bana.
Ben iyiyimdir ya.
Evet, iyi iyi.
Hakkını yemem yani. Çok destek alıyorum ondan.
Kendimizi de övdük. Şükür tamamız, iyiyiz.
Güzel, aynen.
Eve gidebiliriz artık.
Aynen, teşekkür ederiz abi.
<laughs>
Çok sağ olun.
Peki abi, çok teşekkür ediyoruz.
İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şimdiden
Sağ olun.
Hoşça kalın.
sağlıkla gelsin.
İnşallah.
İnşallah.
Öte yandan Ümit Erdim'le Seda Erdim çifti ikinci kızları Ela'yı geçen perşembe kucaklarına aldı. Ümit Erdim yaşadığı mutluluğu Allah bütün yavrularımıza sağlık sıhhat versin, bahtları açık olsun, Ela Hanım biraz önce aramıza katıldı mesajıyla paylaştı.
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin.